Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda Konya'dayız. Nereye geldik kızlar?
Kelebekler Vadisi'ne.
Evet, çok güzel bir yer. İçini çok merak ediyoruz.
Çok heyecanlıyız.
Çok da ünlü bir yermiş.
Evet.
Hadi koşun gidelim. Kelebekleri bir görelim bakalım ne kadar çeşitli kelebek varmış. Evet, giriyoruz Kelebek Vadisi'ne. Evet, geldik. Her yer kelebek. Gerçekten burası of. Ay Sinem, bakar mısın mavi kelebeğe? Çok güzel. Elimize alabiliyor muyuz acaba?
Alabiliriz elimize.
Ne kadar çok kelebek var. Hadi yürüyelim, devam edelim. Çok büyükmüş burası.
Baba.
Bak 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 Sinem, gördün mü? Çok güzel.
Çok güzel. Yanlışça basmayalım.
Dur uçurtmayın da bir yakından çekeyim şu kelebeği ya. Onlar da insanlardan korkuyor mu ne? Bak bak bir tane yakaladım. Bak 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 bak. Ay çok tatlı. Simsiyah bir kelebek. Ve ben bu kelebeği ilk defa görüyor olabilirim yani. Her yer kelebek. Hadi devam edelim. Nerede, hangisi? Allah Allah, o ne ya öyle yılan kafa görünümünde? Aa çok enteresan.
Kelebek mi?
Çok enteresan. Dur biraz onu bak yakınlaştırayım ben. Bakın arkadaşlar, uzaktan yılan kafası gibi görünüyor ama kelebek o yani.
Ya tutuyordum ya.
Çok değişik kelebekler var burada.
Korkuyorum ben.
Evet, annem elinde bir tane kelebek yakaladı. Çok tatlı.
Burada yakala, yakala annem, yakala, bir şey yapmaz, ısırmaz.
Sevebilirsiniz. Sıktırmadan sev annem.
Yakala, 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 tamam.
<laughs>
Ay ay.
Korkmayın, kelebek bir şey yapmaz.
Bir şey yapmaz kızım bu, bir şey yapmaz.
Çok güzel. Yukarıyı da böyle fileyle kapatmışlar.
Bir az önce elime almıştım, hemen uçtu. Şurada bir tane daha var.
E dur, ay Peri dur, uçurtma. Çok tatlıydı, dur. Ya bakar mısın ya?
Alayım mı? Bir şey yapar mı?
Bir şey yapmaz.
Hayatımda ilk defa bu kadar çok kelebek gördüm.
Bacağıma kondu daha yeni.
Bak, bak, bak.
<laughs> Anne sen iyi yakalıyorsun.
Rengarenk. Ay canım
Güneş de vuruyor.
Daha önce şey mi?
benim.
Daha önce bacağıma kondu.
Rengarenk. Bir şey yapmaz ki annem bu, ısırmaz, sokmaz, bir şey yapmaz.
Evet, annem bir kelebek daha yakaladı.
Babaannem iyi yakalıyor.
Ay turkuaz rengi ne kadar güzelmiş.
Mavi. Bir şey yapmaz anne.
Parlıyor, nasıl parlıyor?
Bir şey yapmaz.
Şöyle tutacağım.
Ha, ama mavisi görünsün.
<laughs>
Mavisi görünsün.
Korkmayın kız. Sinem, el alabilir misin?
Aa, bak annem, babaanneciğim, anneanneciğim bak.
Ben daha yeni aldım da.
Bir şey yapmaz, mavisi görünsün bak.
Çok güzel.
Ay.
Nasıl tutacağım?
Bir şey etmez ki, böyle durur.
Bu yerde var. Yerdekini alabilir miyim?
Burada da bir sürü kelebekler var böyle.
Anne gel baba.
Oradan herhalde besleniyorlar. Toplanmışlar bir araya.
Her yerde konuyor.
Tabii bizim kızlar kelebek yakalamaya çalışıyor.
Anne, şura o vermiş, şura o vermiş
<laughs>
Çok tatlı.
çiçekleri.
Arkadaşlar buraya çok doğal bir ortam hazırlamışlar. Gerçekten herkesin gelmesini tavsiye ederim. Çok güzel. Kelebekler için. Ben bayıldım.
Deli.
Sinem beğendin mi burayı? Nasıl, güzel mi?
Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Ben de çok beğendim.
Ya.
Bakayım. Ay uçtu. Yazık, onlar da tedirgin oluyorlar bizi görünce. Ama yani videoda görünüyor mu ama her yer kelebek.
Çok güzel. Oo. Bir tane de
Konya'ya teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir yer yapmışlar gerçekten.
pembe gördüm. Bir pembe gördüm. Şuradan bir
Çekeyim. Arkadaşlar böyle bir cins çok tuhafıma gitti benim. Böyle göz gibi görünüyor uzaktan.
Yani.
Yani ürkütücü.
Ölmüş mü?
Yok hayır, canlı.
Niye içine almışlar?
Burada da koz mu olmuş bunlar, neymiş?
Niye içine almışlar bunları hepsini?
Evet.
Bu gerçek değil mi yoksa?
Yok gerçek o, canlı. Gel anneciğim. Gel kızım.
Bulamıyor da. Oha.
Gelin kızlar hadi gezelim gelin. Ne var orada?
Kelebekler var. Şu çok tatlı.
Evet.
Onlar gerçek değil ama.
Yani onlar herhalde satmak için biblo gibi yapmışlar diye.
Onlar direkt böyle bakıyoruz ya.
Bence de.
Hey.
Arkadaşlar kelebekler nemli ortamı sevdiği için böyle sürekli buhar püskürtüyor. Bir alet var işte. Yani burası gerçekten hem çok sıcak hem nemli böyle. Ama kelebekler böyle rahat ediyormuş. Rutubet, nem. Evet.
Kocaman az önce.
Zaten yaz günü dışarısı çok sıcak. Bir de burası inanılmaz yani.
Hadi mı?
Evet, annem yine bir kelebek tuttu. <laughs> Vallahi anne iyi yakalıyorsun ya.
Kahverengi. Kahverengi, kahverengi.
Çok güzel. Kocamanmış da.
Ha.
Babaanne dur.
Hadi inceleyelim. <laughs> Canım ya.
Ay kızım, kızım.
Çok tatlı.
Evet.
Sinem dokun.
Sevebilirsiniz. Dur bir de ben seveyim. Canım canım.
Kadife gibi.
Ay vallahi. Elime simi çıktı.
Bırakayım mı?
Bırak anne.
Oo bak.
Evet. Simi çıkıyor.
Bak.
Yazık.
Bak. Kelebek yakalamak için.
Bak bak.
Zim çıkıyor bak bak. Bak
Evet, bir tünele girdik. Çıkacağız şimdi buradan.
Çok güzel. Başım Sinem gel.
Evet, ışık göründü. <laughs>
Buradan çıkıyor muyuz?
Hı.
Arkadaşlar. Biraz gezeceğiz mi? Arkadaşlar Sinem de çok heyecanlı.
Evet.
Koş Sinem.
Evet, bu arada bu kelebekler de yapay değilmiş, gerçek kelebekmiş. Artık mumyalanmış, ilaçlanmış. Çürümeden önce herhalde.
Kavanoza konmuş değil mi? Onu diyorsun. Aha gördüm. Ay, Esma ağaç böceğini gördün mü? Baygınlık geçireceğim.
Çeşit çeşit, şekil şekil, inanılmaz ya. Allah'ım ne büyüksün. Aa, sapsarı kelebek.
Halam nerede?
Evet. Karpuz diyorlar.
Benim bacağıma
Burada da böyle kapalı bir alan yapmışlar. Böcek sinema. Ne acaba? Çok merak ettim. Böceklerin filmini mi çekmişler? <laughs>
Paralı.
Evet, kelebeğe dair her şey yani. Çeşit çeşit. Burayı da böyle müze gibi yapmışlar.
Ee,
Çok büyük kelebekler var.
Korkmuyorlar da. Anne korkmuyorlar.
Anneciğim bunlar şu anda canlı değil. Bunları böyle ilaçlamışlar. Yani evet, normalde bir zamanlar canlı bir kelebekmiş.
Bunlar çok yaşamaz ki zaten.
Ama öldükten sonra ilaçlamışlar, böyle kalmış.
Bunlar çok yaşamaz ki zaten kelebekler.
Çürümemiş yani.
Anne şu pembe.
Çok tatlı değil mi?
Bu ne? Şunlar çok yılan gibi aynı. Yılan kelebek.
Evet, bu kelebek benim çok dikkatimi çekti ya. Uzaktan yılan kafası gibi. Çok enteresan.
Gözleri, onu şekil mi yapmışlar yoksa gözleri var mı?
Evet. Şimdi farklı bir yere daha geldik. Burada da zar kanatlılar diyor. Bakalım içeride ne var?
Koza bunlar, koza.
Kozası mıymış? Bakayım anne.
Oo. Dur bir ilerletelim, diğer böceğe bakalım.
Evet.
Şunu ister misin? Şuna bakalım.
Ay ürperdim. <laughs> Ha, yapay bunlar.
Erkek. Erkekler döllenmiş yumurtalardan meydan, meydana gelir.
Bir de şu tarafa bakayım.
Bunlar çıkalım.
Yürüyen çalılar diyor. Bir de yürüyen çalılara bakalım.
Evet çok. Anne şurada
Ya sen gördün mü değil?
Sen şuna bak.
Bak bak gördün mü dal böceği.
Bak.
Anne bu yaprak böceği.
Gördün mü bak dala benziyor.
Bak yaprak.
Aa, yaprak böceği abla.
Bak o da yaprak böceği yaprağın üstünde yapışkan.
Anne hani?
Bak şu da dal böceği dala benziyor.
Anne hani?
Gördün mü incesi? Bak bir de şuradaki daha büyük.
Anne hani yaprak böceği?
Yusufçuklar demişler. Bir de oraya bakalım.
Ses geliyor sürekli. Onca.
Şu bak Yusufçuk diye bir böcek var ya, bak şu yerde, onlar canlı şu anda.
Evet biliyorum. E, hareket edebiliyor mu?
Evet, bunlar canlı. Bir diğer tarafa bakalım. Burası kın kanatlılar.
Ya.
Ay, hamam böceği falan var. <laughs> Ay, hiç sevmiyorum o böcekleri. Çıkalım buradan. <laughs> Peygamber develeriymiş. Bir de buraya bakalım.
Bunlar çok güzel. Gel bak. Hangisi daha farklı? Bunlar farklı. Dur okuyalım.
Bu da zar kanatlılar diyor. Zar kanatlılar sinekleri falan diyor acaba? Ve evet, sinekleri diyormuş. Sinek, arı. Gerçekleri nerede? Gerçekleri burada. İşte bunlar gerçekleri. Ay. Evet kızlar, artık turumuz bitti. Çıkacağız. Nasıl, güzel mi? Beğendiniz mi burayı?
Çok güzeldi. Çok beğendik. Böyle size derim. Burası çok güzel bir alan böyle kelebekler, mavi mavi çok güzel bir alan.
Bence de herkes gelsin.
Evet, elimize de aldık.
Bence de. Evet, aslında ele almak yasakmış ama biz birkaç kere dokanmış olabiliriz. <laughs> Tamam, videoyu kapatıyorum o zaman kızlar. Diyeceğiniz bir şey var mı?
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.